İyiyim ben. Sicim gibi yağmur ıslatır yanakları. Dumanı tüter gözlerin buğusunu. Sen giderken patika yollardan üflüyorum canımın yanmışlığını. Dudak ucumda. İyiyim ben. Sen şarkılara söz olup nakaratlarda dolaşalı iyiyim. Bu Eylül sabahı yalnızlığı hissederken ciğerime kadar yaklaşan ayazlar haber veriyor yok ettiği sevdaları. Kamburuma sırtlandığım vakitler bir bir geçiyor geçmişimin üzerinden. Kuruyan sonbahar yaprakları gibi ağır ağır düşüyorum gözünden. Hiçliğime saplanan saniyeleri gidişinden itibaren tek tek çıkarıyorum göğsümde. İyiyim ben. Sen köşeyi soluksuz döneli, ben iyiyim. Geceyi sokakta geçiren kedi yavrusu kadar ürkek vuruyorum sazın tellerine. Boyanmış resimlere besteler yapıyor. Gidişini çiziyorum notalar arasına. Tutulup kalıyor, gelgitler yaşıyorum türkülerin sonlarında. Gözlerim kararıyor, ellerim titriyor, düşüyorum. İyiyim ben. Biz kokan sayfaları buruşturup atalı, iyiyim. Tozlanmış yollara güller seriyorum. Çile topluyorum sonbahardan. Yokluğuna hazırlık yapıyorum.
Tek ümidimi yolcu ediyor, sesleniyorum sensizliğe. Düşlerime döşediğin korkular ve ezikliğimle baş başayım bak. İyiyim ben. Yüreğime attığın ateş, içimi yakıp da köze döndüreli. İyiyim. Bana emanet bıraktığın aşkı ve kalbimi İstanbul'a, Kız Kulesi'ne hapsediyorum. Huşu içinde yasa bürünüyor benliğim. Kokulu çayım, sararmış hüznüm, yıpranmış resimlerim, karma karışık hasretim. Bir de, bir de şiirlere olan nazım. Yüzünün her karesini ruhuma nakşedip son nefesim ve ve Eylül. İyiyim ben. Sen üzerime basa basa geçeli iyiyim. Azrail canımın yanında. Soluk alıp verişi kulağımda. İyiyim be, iyiyim. Artık iyiden de öteyim.
Şiir Zeynep Ece Eren. Seslendiren Yasemin.